Şimdi can dostlar, cep telefonuyla çekim yapıyoruz. Buradan da zaten görünüyor. Yani bütün hacim doldu.
He.
Fotoğraf da çekeceğim ben bugün.
Evet. Evet.
40 dakikamız kaldı diyor sona doğru.
Tamam.
Bir şöyle 15-20 dakika sizinle sonra dediğim gibi uzun bir söyleşi yaparız.
15 tamam toplayalım.
Bu dar olanakta böyle. Evet, Hasan Güvenç'in evindeyiz. Kendisini yeni tanıdım ama candan sevdim. İstanbul'da tanışmıştık. Var olsun, sağ olsun. Yola hizmet ediyor. Daha da çok hizmet etmek istiyor. Hemen kendinizi özetle tanıttıktan sonra Hacı Bektaş'la ilgili bilgiler ve anılarınızı sizden bir derleyelim.
Eyvallah. Hacı Bektaşlıyım. Doğma büyüme. Seyit Güvenç'in oğluyum.
Evet.
Bektaş Efendi'nin yanında evimiz vardı. 6 metre. Orada 4 dönüme yakın bahçemiz vardı. İşte 6 tane amcamın dükkanı vardı. Babaannemin dükkanı vardı. Amcalarımın dükkanı var. Evleri vardı. Bizim de evimiz vardı. Ön türbeyi benim babaannem açıp kapatırdı.
İsmi neydi efendim?
Hatice Güvenç açıp kapatırdı. İşte en sonunda kaymakam babamı kandırıyor. Anahtarı bizden aldı. Beni de ebem her gün türbenin içine götürürdü. Orada ben oynardım. O da her gün orayı temizlerdi. Gelenlere de kapıyı açardık. Uzun yıllar öyle gitti. Oraya alındıktan sonra etrafımızdaki evlerimizi de devlet istimlak ederek elimizden aldı. Biz de işte buradaki harman yerimize gelerek evlerimizi yaptık. Bütün aile de aşağı yukarı buraya taşınmış oldu. Bektaş Efendi Türbesi'nin çevresinde. Zaten
Peki Bektaş Efendi kimmiş? Sizinle bağlantısı nedir?
Hacı Bektaş Veli evlatlarından ben de Hacı Bektaş. Babam Eskişehir, Kütahya, Isparta'nın mürşitlüğünü yapardı zaten. Dedem oralara at sırtında giderdi. Onun büyük dedem Seyda dedem Çorum'un Çukurca, Sungurlu'nun Çukurca ilçesine hizmet görmeye gidiyor, vefat ediyor, Hakka yürüyor. O zaman işte cenaze taşıma olayı yok, araba yok. At eşek sırtında gidiliyor. Gelmiyor, cenazesi orada kalıyor. Şimdi orada Seyda Tepesi diye dedemin, babam Seyit'ti, babasının dedesi de Seyit'ti. Onun türbesi de orada. Şimdi herkes orada kurban kesiyor, ziyaret ediyor. O tepeye de Seyda Tepesi adı vermişler. Ben gittim, gördüm, gezdim, geldim. Öyle. Sonra işte 68 yılları, 60 küsür yıllarında burada Hacı Bektaş Veli anma etkinlikleri başladı. Biz gençtik, çocuktuk. Bütün sanatçılar bizim eve gelirdi. Sanatçı dediğim ozanlar. Alekber Çiçek,
Feyzullah Çınar, Aşık Mahsuni.
Feyzullah Çınar, Cemile Cevher Çiçek, Mahsuni Sefer amcagile gelirdi. Hep bizde kalırlardı büyük bölümü. Babam burada tanınmış kişi olduğundan herkes bize gelirdi işte. Biz de görevli olurduk törenlerde. Feyzullah Çınar sahneye çıktı bir gün. Baktım inişte polis aldı. Bizde kalıyor. Ben koştum babama gittim. Baba Feyzullah Çınar alıp götürdüler dedim. Ne dedi oğlum dedi. Ne oldu bir anlat dedi. İşte türkü söyledi dedim. Ne dedi? Ve Yezid yeni geçtin elime. İmam Hüseyin'in kanı nice oldu dedi dedim. Alıp götürdüler dedim. Babam koştu, sözü geçerdi. Komiserin yanına. Ozanımızı nasıl alırsınız? Yezid burada ne geçsin? Yezid Arabistan'da. Verin ozanım, canımı da sıktırmayın. Beni sağa sola arattırmayın dedi. Feyzullah Çınar'ı aldı geldi, bizim eve geldik. Dedem oğlu dedi bana, <laughs> dedem oğlu dedi. Bir şarap getir dedi. Ben telkeyi doldurdum. De ben geldim ki o nane topluyor bahçeden su anne. Annem de bir şeyler hazırlamış, oturduk. Orada Feyzullah Çınar'la içtik. Uzun yıllar babam Ankara'ya göç etti. Ama ondan emekli oldu.
Ne için gitti acaba?
Bizler oraya yerleştik. İş güç sahibi olduk. Bizim baskın, ben 67'de gittim.
Siz daha mı önce gittiniz tabii?
Babam 70 küsürde geldi. Biz sanat okulunu bitirdik. İşe girdik devlet dairesinde. Babam burada emekli olunca götürmek istedik.
Biraz anlatın kendinizi. Çünkü zamanımız sınırlı ama o kadar da değil. Evet, siz
Feyzullah Çınar'a işte orada rastladık. Büyük ozanımızı Çankaya Belediyesi orada çöpçü başı yapar. Kurtuluş Parkı'ndan geçiyoruz. Bizim de Kurtuluş Parkı'nın üstünde evimiz. Gördü dedem dedi, geldi. Gelirken bakkala girdi, bir dem almış. Girdik içeri. Babam dualadı ama ben bir ozanın çöpçü başı olması zoruma gitti. Dalakoy dönemi herhalde. Vedat Dalakoy dönemi.
Doğru.
Yani zoruma gitti. Babama anlattı filan. O bir belediyede kültür müdürlüğü yok mu Feyzullah abi dedim. Oraları karıştırma dedi Hasan. Karnımız doyuyordu ya dedi. Yeter dedi. Öyle bir insandı. Çok severdim.
Evet, kendinizi bir anlatın. Hacı Bektaş, kaç doğumlusunuz sevgili dedem?
1952 doğumluyum. Burada doğdum.
Nerede okudunuz?
Burada okudum ortaokul bitene kadar.
Evet.
Sanat okuluna Ankara'ya gittim. Teknik öğretmene girdim. Siyasi nedenlerle okula devam edemedik. Bıraktık oradan da.
Türkiye Elektrik Kurumu'na girdim. Şeker fabrikasına girdim. Köy hizmetlerine girdim, çalıştım.
Evet, şimdi şöyle diyelim. Babanızın geniş bir yayılım ağı var. Siz Güvenç, en çok merak ettiğim şey şu noktayı bana aydınlatabilir misiniz? Fuat dedem de bu çok iyi bilir. Hep o kafamı kurcalıyor. Şimdi <clears throat> bu soy ismi almaları var. Siz dediniz ki Hacı Bektaş soyundan gelenler farklı soy isimlerini aldılar. Fakat bir de şu mesele var. Bununla bunu bir aydınla, herkes bana bir şey diyor da tabii biliyorsunuz yıllardır. Bir hani Hacı Bektaş'tan sonra iki kol varmış bir de hani bu soy isimden hariç iki koldan geliyor Hacı Bektaş'ın soyu.
Evet.
Soy olarak geliyor ama iki koldan geliyor. Bir de Hüdadatlılar var diye.
Hüdadatlılar yukarı evler. Özkayalar.
Soy ismi Özkaya olanlar Hüdadatlı mu?
Evet, onların kardeşi bir adam öldürmüş. Onun için o Özkayalara Hüdadatlı denmiş. Dedeleri de türbede 17 yıl postuşinlik yapmış.
Ecem.
Onlara Hüdadatlı diyorlar. Biz Hüdadatlı değiliz.
Hatta dediler ki, demişler ki hadi pirimiz Hacı Bektaş öyle bir şey rivayet duydum. Bir muhabbet ortamında işte bunların hangisini çok seviyorsun? Ya evlatları mı artık, muhipleri mi, işte neyse o yoldan gelenler mi? Hani herkes bir şey söyler. Bu daha çok Tokat yöresinde de var ya bu bağlılık. O da tatlı, o da tatlı, hoda tatlı. Hepsi aynı, hoda tatlı. Oradan geldiği bile söyleniyor. Yani birbirinden farkı yok ama hoda tatlı deyip benimsemiş diye bir şey duydum. Bu bir tabii ki halkın bir anlatısı. Fakat demek istediğim Hacı Bektaş soyundan geldiğini bildiğimiz Çelebiler var tabii.
Şimdi şeye kadar şunu anlatayım.
Onu bize bir anlatın bakalım. Bu neymiş? He, bu Cumhuriyet, evet, evet.
Cumhuriyete kadar bizim mahallemize Çelebi Mahallesi denir. Çelebiler denir.
Evet.
Cumhuriyette soyadı kanunu çıkınca bu Çelebilerin bir kısmı Çelebi soyadını almış. Çelebilik o zaman aşağılanıyor. İşte ilkokul bizim kitaplarında şöyle denirdi. İlkokulda, alfabede. Çelebi gelmiş mi gelmiş. Çelebi kim idi? Çelebi Hoca Efendi'nin ihtiyar eşyanın adıydı. Bu bizim alfabemizde. Babama ben bunu dedim.
Osmanlı'dan geliyor, doğru söylüyorsun.
Yok, Cumhuriyet'in alfabesinde kardeşim. Ben bunu babama dedim. Oğlum bunlar dedi şerefsiz. Bunlar şerefsiz dedi.
Bizi kastediyorlar. Bizi eşek <laughs> ediyorlar dedi. İşte o şeyde benim teyzemin oğlu var. Nuri Derya Çelebi. Onlar Çelebi soyadını almış. Öbür amca, benim teyzemin oğlu.
Nuri Derya Çelebi. Şair miydi o zaman?
Yok yok. Siyasetle uğraştı, yaptı, çıktı.
Bir şey duydum Nuri, yani bir aklımda bir...
He. Biraz şaşırdı etti.
Neyse, evet.
Teyzemin çocuğu, onların evi türbenin içinde, o Karadud'un yanında, arkadaki Karadud'un. İşte kandırıyorlar, türbenin içinde durulmaz diyorlar. Bizim oraya taşınıyor. Onlar işte Çelebi ailesinde.
Evet, evet. Başka? Evet.
Özkayalar var burada. Çelebi mahallesinde işte o Bektaş Efendi'nden tut Tavuralara kadar hepsi Çelebi'dir. Özkayalar var.
Evet.
Yalçınlar var.
Yalçınlar var.
Güvençler var. Yalçınlarla Özkayalara Hodadatlı diyorlar.
Ha, Yalçınlarla soy ismi Yalçın ve Özkaya olanı.
Bir adı Özkayalara Hodadatlı diyorlar. Öbürleri D.
Ha, Hüdadatlılar onlar.
Hodadatlı D. Mesela Özbalılar var. Mürsel Bali şeyin, türbedeki girişteki biri benim amcamın kızı evli ondan, biri de onların mezarı. Bunları Osmanlı şeye sürüyor, Topayına. Orada gidiyorlar, çok yoksulluk çekiyorlar, sıkıntı çekiyorlar. İkili oynayanların bir kısmı iyi. Aynı Birlik Partisi'ndeki durumu çekenler, onlar hep iyi, güzel. Yaşantıları da güzel. Ama işte bu çok isyanlar var Alevilerde. Sürgünler var. 18. yüzyılda en son Nakşibendiler buraya koyuyorlar. Özballar Topay'ında babam onlar gelirdi. İşte Ay Yıldız soyadı olan var. Bir kişi kaldı o da. Bahçeyi belledirdi. Hak amca kaç lira alacağım? Bizim bahçe büyük. O da derdi ki Seyda 200 lira ver. Baba ne isterse veriyor. Niye? Oğlum fazla isterse ben de veremem derdi. Ama bunlar zulüm gördü, sürgün gördü. Destek olmak zorundayız. Bu bahçeyi ben 100 liraya da bölledirim ama Fak amcam bellesin 200 lira.
Faka amca o Topayına giden sürgün olanlardan.
Sürgün işte Özballılar da
Aslında o sürgünlere sebep olan
Özbalı.
Ay yıldızlar da var.
Cemalettin Efendi ya.
İşte neyse işte sürüyorlar.
Açık diyemiyoruz ama Osmanlı'yla beraber olunca
İsyanda sürülüyor, orada kalıyorlar. Onlar, babam derdi ki onlar bizden de üstte.
tabii.
Söyleyin canım, bu konuşma çağı. Şimdi
Tabii,
<laughs>
gelip
tabii, tabii.
Konuşuluyor, herkes konuşuyor.
başımızı mı yaracaklar? Yarsınlar. Benim zaten burası serbest kürsü.
Hayır.
Ne dediniz ben anlayamadım.
Yani
Bir tekrar eder mi?
Neyi?
Dede bir şey dedi. Ne dedi?
Cemalettin Efendi'nin
Sen söyle.
Sebep olan onların sürgününe ama isyan var. Kalender Çelebi isyanı var.
evet.
Tarihin yazdığı bunu inkar edemek ki. O isyandan sonra sürgünler oluyor.
Osmanlı'nın zulmü nihayetinde başrolde.
He.
Evet.
Belli kişiler de Çelebilerden ispiyonculuk yapıyor.
Cumhuriyet'te de aynı görev üstleniyor. Şeyde de Osmanlı'da da aynı görev
Osmanlı'da da aynı.
Çift taraflı çalışanlar var.
Evet.
üstleniyor. Çift çalışıyor her zaman.
İşte kendilerini yüceltmek için kendilerinden daha üstte olan pirleri etrafından dağıtıyorlar.
Kendi her zaman yüksek. Öbür Çelebiler mesela ki o Özballılar, yıldız, ay yıldız mı, ak yıldızlar mı?
Ak yıldızlar.
Perişanlık içindeydi adamlar. Bizim bahçeyi bellerlerdi. Bak,
Kimisi maaş alıyor devletten, kimisi sürgün yiyor.
tabii, tabii.
Aynen öyle.
Bu
Ama kötü olan devlet ve Osmanlı. Fakat maaş güzel değil mi?
tekkelere Osmanlı'dan para geliyor. Bunları denetlemeye müfettişler geliyor.
Şimdi o çağda da aynı, bu çağda da aynı.
Siz bilirsiniz onları o
Yani
Aynen, aynen, aynen.
çağda da.
nemalanıyorlar şimdi değil mi?
Nemalananlar iyi.
Devletten, belediyelerden, şuradan buradan değil mi?
Fakat bunun
Hep aynı düzen.
<laughs> ya işte o aynı.
Onu şey güzel yapıyor.
<laughs>
Oradan geliyor.
Ya bunlar kapatınca ben sana çok şey anlatırım da şimdi.
Celal isyan.
Bunları yayınlayacağım. Yok bunları tabii kapatınca daha neler anlatacağınız hak defterine yazılsın.
Bunlar şimdi orada. İşte
Defteri dürülecekler çok aslında.
Evet.
çok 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 var.
Belki de başta beni de asarlar ama olsun biz söyleyelim.
Sana şunu söyleyeyim.
<laughs>
Cem yasaktı. Ben babam o kadar yetkili olmasına rağmen burada sözü geçerdi. Yani belli bir siyasi partinin adamıydı. Daha doğrusu. Eskiden Demokrat Partiliydi Alevilerin çoğu.
Evet.
Cem yapacağımız zaman Bektaş Efendi'nin orada bizim ev var.
Çok da ağırlığı vardı.
Şu halıları, pencereler var. Pencerelerin üstüne perde gibi perdenin içine çakardık ki Cem'in sesi dışarı gitmeyecek. Bizim evde devamlı cem olurdu. Cumhuriyetinin kurulduğunda işte talipler geliyor. İşte atın sırtında ne gelir? Bulgur, fasulye filan. Hemen onlar atına kaçıp geliyor. Hacı Bektaş'ın çevresinde jandarma var. Bunlar kaçıp geliyor bizim eve, arkası sıra jandarma geliyorlar. Niye geldiniz? Ne getirdiniz? Ne yapıyorsunuz? Sorgu sual, sorgu sual. <laughs> En son işte <laughs> Mehmet amcamız, bizim postu süren mühür olan amcamız, buraya İran'ın Azerbaycan tarafındaki Aleviler gelirdi. Şiiler değil. Orada Türk Aleviler var Azerbaycan'ın. 3 otobüs, 4 otobüs gelir. Bu harman yerinde cem yaparlar. Onlar da basar götürürlerdi. Babam gider. Babama gelirlerdi. Karakoldan alır çıkardır. Babam gelirdi. Yani biz baskı her zaman gördük. Her zaman da yaşadık. Halen de devam ediyor.
Peki deminki konuya gelelim. Yani Çelebi, yani hepsi Hacı Bektaş evladı olarak biliniyor.
Çelebi
Ha, tamam. Hüdadatlı dediklerimde anladık.
var.
Şimdi Özkaya, Bir de Yalçınlar.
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 Bu iki sülale. Diğerleri de Ulusoy. Hayır.
Ulusoy, Çelebi, Güvenç.
Çelebi, Güvenç. Güvenç.
He.
Peki gelelim. Bunlar hep Çelebisin. Yani bu hep Çelebi.
Hep Çelebi.
Bunlar soy ismini alıyor ama fakat yine de biz Hüdadatlı diye kafamızda kalıyor. Hani peki Güvenç de diğer Ulusoylardan ayrı değil mi? Yani çünkü bunlar da ayrı bir yoldan gitmiyorlar mı? Mesela dedeler ayrılmamış mı zamanında? Hepsi Hacı Bektaş ama Güvenç deyince sizin Ulusoylardan farkınız ne mesela?
Hiç Ha, onu da size anlatayım. Cemalettin gelince kurnazmış, Hakkullah'a vermiyor. Burada kavga çıkıyor. Bölgelere bölüşülüyor. Eskişehir, Afyon, Kütahya, İsparta bize düşüyor. Şu şimdi Özkayalara Aydın, İzmir, onun çevresi düşüyor. Bölüşülüyor. Timis olayından sonra da zaten Ulusoylar doğuya gidemediler. Hakkullahlarını da ellerinden aldılar, kovdular bu tarafa. Onlar da ondan sonra bu taraflara da saldırdılar. O bölüşüklük de öyle bitti. O bölüşüklük Hüdadatlı veya Çelebi değil. Hakkullah meselesi.
Tamam. Peki o zaman Hakkullah meselesi ama bu sefer yöresel farklılıklar meydana çıkmış oldu. Siz Güvençleri anlatın bana. Güvençler, siz Çelebisiniz, Hacı Bektaş soyundansınız, Güvenç soy isimlisiniz. Sizin ailenize, sülalenize bir daha söyler misiniz? Hangi yörelere gidiyordunuz? Babanız, dedeleriniz?
İsparta, Afyon, Eskişehir,
Isparta. Evet. Evet.
Kütahya. Burada daha halen gidiyoruz. Halen taliplerimiz var. Ben yürütüyorum o görevi.
Çok güzel. Biraz anlatın bana. Mesela,
Dede şeyden başlasana. Balım Sultan'daki o türbenin yanındaki dedelerinden.
Biz şimdi gidiyoruz yöreye, biz uyarız. Nasıl? Biz mesela bu yörelerde eskiden dem vardı.
evet.
Şimdi Eskişehir kaldırmış. Kütahya'nın bir kısmı kaldırmış. Sen cemi yürütürsün orada, girersin veya mürşit olarak oturursun. Uymak zorundasın. Mesela Afyon'da dem var, İsparta'da dem var. Orada mürşit sensin. Bizim içimizde de o cemlerde bölgeli farklılıklar sürüyor. Toparlamaya uğraşıyoruz. O işi toparlayamıyorsun.
Bütün ocaklar bir araya gelirse bu işi düzel.
Peki dedeciğim şöyle diyelim. Yani biliyoruz ki Çelebilerin görevi şu. Kendilerine bağlı ocaklar var. Ben kendim de biz Şiran'da Sarıbal Ocağı'nın talibiyim ben.
Evet.
Sarıbal Ocağı'nın dedeleri Hacı Bektaş'ta öbür Ulusoy Çelebilerine bağlılar. İşte onlar geliyor deftere her sene kaydoluyor. Efendim oradan da 50'li 60'lı yıllardan beri itibaren de buradan giderse köye, orada da hizmetlerini sürdürürken dede onun başında mürşit makamı olarak Hacı Bektaş'ı temsil ediyor.
He. Evet.
Sistem sizde de mi aynı? Nasıl oluyor? Siz o yörelerde hangi ocaklar size bağlı? Hani şimdi dede...
Seyit Gazi Ocağı bize bağlı.
Evet.
Senirkent'teki ocak bize bağlı. Baladız'daki ocak bize bağlı. Sücahattin Veli bize bağlı.
Evet, evet.
Dedem sırtlarını sıvazlamıştır.
Geçenlerde Hakk'a yürümüş değil mi? Ha. Siz kim yürüdü sizden? Geçen sene mi bu sene mi?
Amcam yürüdü.
Ha.
Sücahattin amcam.
Ha, Sücahattin.
Hakka yürüdü. He.
Sücahattin. İsmi Sücahattin olan Güvenç, Çelebimiz en son
Sücahattin Güvenç. En son onların hizmetini
Evet.
mürşit makamı oydu.
Evet.
Onlar da ondan görülüyordu.
Evet, evet, evet.
ondan da görüyorlardı.
Sücahattin Veli Ocağı.
Evet, evet.
Sücahattin Veli Ocağı oradan en sonda isim olarak da
Sücahattin Veli Ocağı bizden görülürdü. Dedemden görülürdü. Ama şimdi benim babam Hakk'a yürüdükten sonra benden yine iyi Mehmet Ertaş sever sayar ama onu söylemiyor. <laughs> O iş geçti.
yok söyler söyler. Onlar hep konuşuruz. Yani söylenmeyecek bir şey yok. Çünkü el ele el hakka. O Nevzat dedemizle ben çok uzun söyleşiler yaptım.
Heh.
Cemlerini sırf bana çektirdi. Oğlu da sağ olsun izin alarak yayınladım.
İyi Mehmet Ertaş.
Sadece ben çektim onun bütün cemlerini.
Yok, yok, kırmaz beni, yine sever.
Sever sever. Şimdi şunu demek istiyorum. Yani bu sistem aynen siz yürütüyorsunuz.
Yürütüyor.
Yani yaşayan Alevilik.
Evet,
Evet.
Yani
yaşayan Alevi.
Şu andaki
hikayelerde, defterde, kitapta, palavralarla her önüne gelene secere verilerek yozlaştırılan palavralarla
olan değil.
Mühür de bende.
Değil, değil.
Hem Hacı Bektaş Veli'nin mühürü, hem Bektaş Efendi'nin mühürü. Ben de postuşuyum.
postnişinsiniz. Peki
Öyle 100 yıllık mühür ne de değer.
Çok eski tabii.
Yemen Harbi'ne dedemin dedesi gidiyor, Masar ismi. Yemen'de kalıyor. Hanımı burada, mezarı da burada, mezarlığımız var.
ismi neymiş?
Şimdi söyleyeceğim hanımı da.
Dedenizin dede.
Hatun babamın, dedemin, kardeşinin hanımı.
Evet.
Orada kalıyor. Kadın ağlıyor ağlıyor, gözleri kör oluyor. Yıllarla mühürü vermiyor. Benim kocam ölmedi. Eskiden böyle şehit oldu filan haberi gelmiyor. Şehit oldun, orada kaldın.
Devlet de bu şehit oldu. Arabistan'da değil, bir Yemen'de değil, bir yazı vermiyor eline. Bizim mühür o kadında 15 yıl kalıyor Yemen Savaşı'nda. Ondan sonra kadının gözleri kör oluyor. Karadaşın üstüne oturuyor. 15 yıl eşini bekliyor. Şehit olmuş, nereye gelecek?
Anlatırlar o hikayeyi.
He. Ondan sonra mühür alıyorlar o kadından. Şimdi mühür bende.
Evet. Peki bu nasıl oluyor? Bir anlatın. Yani siz ne vakit onlar mı çağırıyor, siz mi? Nasıl oluyor? Yolu yürütmeniz nasıl oluyor?
Şimdi senin posta oturman işte ailenin büyüğü dede Hakk'a yürüdükten sonra mürşit bir araya gelirler. Kim dürüst, kim bu işi yapabilir? Seni seçerler. O talipler de ona uymak zorunda. O hizmet zamanı sen arar. Senin işin varsa filan hizmeti görsündür. Orada sana bağlı dedeler vardır. Dikme dedeler vardır. Ocak dedeleri vardır. Çeşit çeşit yörelerde. Ocak dedesi mesela Hüseyin Gazi'nin ocak dedeleri vardır. Kütahya'da, Eskişehir'de. Gidebilirsen giden, gitmezsen oradaki dede senin adına hizmeti yürütür.
Ne yapıyorsunuz gidince dedeciğim?
Cem yapıyoruz. 12 hizmet yapıyoruz. Her şeyi tekmilinden tam uygulanır.
Siz tam uyguluyor musunuz kendiniz?
Tam.
Çünkü şunu söylemek istiyorum. Kimse burada insanları ayırmak değil de intiba şu.
Bölgede.
İntiba şu ya da bilgi. Ya Çelebi mi? Ha, Çelebi işte gidiyor Anadolu'yu, İç Anadolu, Tokat, Amasya, Karadeniz'in bütün havzaları, Ege, bütün Akdeniz, her şey buraya bağlı.
He.
Gidiyor işte oranın bir dedesi var. O dede her hizmeti yapıyor ya bildiği kadar. Zakirler çalıyor. O da orada oturuyor, işte oturuyor. Hani ben olanı söylüyorum. Hani böyle bir kafalarda şey var, onu demek istiyorum.
He, anladım.
Bir şey yapmıyor yani Çelebi orada oturuyor demek istiyor.
Anladım.
Ama siz de diyorsunuz ki cem, cemaat, görgü, sorgu duasını gerçek Çelebi bunları da yapar diyorsunuz.
Yapar tabii.
Gerçek Çelebi budur. Yoksa süs diye oturttuğumuz değildir.
Yok. Öyle şey yok.
Sembol.
Orada oturuyorsun.
Postu almış, sırtlamış, sanki onu
Kalkıyorsun. Hiçbir şey yok.
Hayır, o uzun zamandır o
götürüyor.
Yürüyemiyor.
ilimden uzaklaşmış, kendisi antallaşmış, muğlaklaşmış, o Çelebi gidip oturuyor. Zaten bizim de onlarla isyanımız var.
Evet, işte onları daha uzun konuşacağız.
Bu işi biliyorsan üstünde dur, bilmiyorsan yani.
Onlar. Çünkü yolu karartıyor bunlar.
Yolu bozuyorlar tabii. Bir de seni bırak, oradakiler de yolu bozuyor.
Cem yok, cemaat yok, süs.
Yani sırf mürşit dedi ya suç. Demi kaldırdık diyor, bir köye gidiyor.
Onun hizmetten biri.
Tabii sakin ne sunuyor?
He.
Varsa var, yolumuzda varsa var.
Susturmuyor yani.
Bunu yozlaştırıp da yolumuzu 1000 yıl, 10.000 yıl, 1400 yıl neyse işte bu kadar kurmuş yolu, ben bunu istemiyorum, kötü görünüyor.
İşte değiştirmiyor yani. Veya işte
Sünniler bunu istemiyor, Diyanet bunu istemiyor, devlet bunu istemiyor, şu şunu istemiyor, bu bunu istemiyor.
Diyanet işte istemiyor. O niye kalkıyor?
Belediyeleri aşure şölenine dönüştürelim.
Veya işte öyle bazı dedeler öyle şeye girdi ki, şimdi karşı da diyelim tabii ki İslam'ık. Şu ayetin şu suresi, şu ayetin şu suresi, Cem'in yarısı böyle geçiyor. Ben eski dedeleri bilirim, böyle bir şey görmedim.
Yol görmediniz değil mi?
Hiç görmedim. Ne babamda ne o amcalarımda. Şimdi onun yarışındalar. İşte bunlar yok. Bu şey suresi, ışık suresi, şu ayetin şu şeyi, bununla bizim yaptığımız mum tutuyor. Zaten Allah'ın nuru aşkına diyor. Muhammed'in nuru aşkına diyor. Ehli Beyt'in nuru aşkına diyor. Çırağlarımız yansın yakılsın sonsuza kadar diyor. Yani bunun ayetini neyi söylemeye dedenin hacet yok bence.
Çünkü Diyanet'ten aferin alacak, yarın koltuk maaş alacak ya.
Zaten dilin Kur'an. Heh. Heh.
Maaş verecekler.
Heh.
Hocalara aferin, valiler sırtını sıvazlayacak bazı dedelerin.
Heh.
Ne kadar güzel Kur'an, ne kadar dua okudun diyecekler.
Onlar yok. Onlara karşıyız.
O yüzden iyice sünnileştiriyorlar Alevi toplumunu.
Heh. Tüm İslamlaştırdım bak, iyiydi İslam'ı. Bizim yolumuz neyse babamızdan, dedemizden gördüğümüz aynısını yapılması taraftarıyım ben. Aynısının yapılması taraftarıyım. Hakkullah filan pazarlık konusu olmayacak. Vatandaş 1 liraysa da senin dizinin altına koy gider.
1 lira, 1000 lira, 100.000 lira aynı şey. Aynı şey.
Bir şey, ben hep kolaylık sağlıyorum. Durumu iyi olan adam yolunu görmeyecek mi? Durumu iyi olana diyorum ki adam 10 lira versin, kurbana katılsın, hizmetini göreceğim diyorum. Görüyor.
Peki sizin hizmetinizi kim görüyor? Yani Çelebilerin kendi hizmetleri kendi aranızda.
Kendi aramızda. Kendi aramızda.
Kendi ailesel olarak o onu görüyor. O.
Ailesi arasında o onu görüyor.
Çünkü mürşit eli olduğu için kendi arasında onu görgülerini yapıyor.
He, kendi aramızda. He.
Kurban
Kurbanını keseceksin. En fazla 4 yıl. Senede bir kurban talibin borcu ama ekonomik şeyler dolayısıyla, mesela pandemi dolayısıyla 2 yıldır hizmet görülmüyor. Bunlar ama
olağanüstü şartlar ama normalde bu söylenen söz gerçek. Her talibin, her dedenin de hatta. Bir dede de bir talip, Çelebi de değil mi?
dedenin de tamam. Tabii tabii.
Aynen.
Herkes kesecek.
Yılda bir kurban hakkı ama ekonomik sıkıntıların olur.
Aynen, aynen.
4 yıl. 4 yıl sonra kesmezsen şaşkın olur. Düşkün olma.
Şaşkın olun değil mi?
Şaşkın olur.
Düşkünlük ağır bir mesele.
Şimdi bazıları diğer de dedeler diyor ki düşkün oldun, kurbanını kesmedin. Böyle bir şey yolumuzda yok. O işte onlar biraz menfaata giriyor.
Efendim bu çok uzun inşallah, belki de yakın zamanda, belki Ankara'da, belki bir yerde yine bunu...
Burada olursa iyi olur. Niye? Ben sizi daha öbür Çelebi ailelerini de gezdirelim, sohbet edin, konuşuruz.
O zaman onu bir ayarlayalım. Onu nasıl ayarlayarız? Konuşuruz. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Çünkü zaman doldu.
Biz de sağ olun.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah.